Selam arkadaşlar. Bu videoda da e, sizlere nasıl ATLauncher indirip Sky Factory iki nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi ilk önce ATLauncher indirelim. A T Launcher'ın sitesini e, yorumlarda vereceğim link olarak. Şimdi bu siteye girdiniz. Aşağı iniyoruz. Aşağıda Downloads kısmı var. Windows kullanıyorsanız Exe'yi, macOS kullanıyorsanız App'i, Linux kullanıyorsanız Jar'ı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Windows kullanıyorum. Tıkladım. İndirdim. Evet. Şimdi bunda kurulum yok. Bunu e, oyunu nereye kurmak istediğinizde oraya atıyorsunuz. Mesela ben masa üstüne attım. Burada. Kısa yolu fakat işte şu oyunların içinde orijinali. Oraya attım. Şimdi e, size işte klasör oluşturulmamış, e, oluşturayım mı gibisinden sorular soruyor ilk açıldığında. Ona işte evet dersiniz, sıkıntı çıkmaz. Oyunu açtığınızda biraz yükleme gelecek. Buralar e, yüklenecek. İlk açılışta gerisinde hızlı olacak. Mesela bu hızlı. İlk açıldığınızda biraz bekleyeceksiniz bunun açılması için. Açıldığından sonra arkadaşlar ilk önce Accounts'a gireceksiniz. Buradan e, Add an Account'a geleceksiniz. Minecraft e, e-mailinizi ve şifrenizi buraya gireceksiniz. İsterseniz hat, e, parolama hatırlaya tıklarsınız. Her oyun girişinde parolayı sormaz. Benim yaptığım gibi. Add'e basarsınız. Ve e, bu şekilde e, Minecraft'a giriş yapar ve bu sizin hesabınızı ayarlar. E, ayarlardan bir şey göstereceğim. E, bilgisayar Türkçe olanlar için. Şimdi e, Java Parameters'ta aynen. Buraya geliyoruz arkadaşlar. YouTube linkimi kopyalamışım ya. E, elle yazıyorum. User n e, tire user nokta country eşittir U S. Bu, bu Java argümanlarını da ben yorumlarda vereceğim. Bunu yazarsanız oyuna girişte oyun açılırken kapanma sıkıntısı çekmezsiniz arkadaşlar. Hani oyun açılırken bir anda kapanıyor, hata veriyor ya böyle. Bu da e, konsolda kırmızı kırmızı şeyler çıkar büyük ihtimal. Hata anlamında. Bunları yaptıktan sonra bir de kaydede basıyoruz. Ayarlarınız kaydedildi diyor. Peki diyoruz. Devam ediyoruz. Mod paketlerine geldik. Direkt zaten en üstte en üstte Sky Factory iki var. E, New Instance diyoruz. Yeni e, yeni bilmem ne işte, Türkçesini çeviremiyorum. Türkçe versiyonu da var bunun. New Instance'dan seçiyoruz bunu. Install diyoruz. Dedikten sonra e, bir şey daha soracak. Hani, hani hangi ek mod paketlerini kurmak istiyorsunuz gibisinden bir soru soracak. Şu an yüklemiyorum çünkü bende var. Oradan işte ben e, Vein Miner'ı seçmiştim sağdan. Ondan sonra sağ altta göstereyim ya, ne olacak sanki. Evet diyoruz.
Hata. Haritamı kullanamam yüklersen şimdi. Olmaz böyle. Hemen download diyoruz arkadaşlar. İndirmeye başlıyor zaten, bir tane e, şunun gibi bir tane bir şey çıkıyor işte. Şuradaki e, giden progress bar gibi bir şey çıkıyor. İndikten sonra size diyor ki işte instances e, Çin'e tabine geldi oyun. Buraya geliyorsunuz indikten sonra. Play'e basıyorsunuz. Açılıyor arkadaşlar oyun. Bu kadar basit. Bu kadarcık. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben birkaç tane böyle rehber videoları çekeceğim. Ee, bu çok merak edenler ve sıkıntı yaşayanlar için. Kolay gelsin arkadaşlar size. İyi eğlenceler.